Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli dostlar, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Aziz kardeşlerim, anne ve baba hakkında varlık sebebimiz, dünyaya geliş sebebimiz olan anne ve baba hakkında Yüce Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyuruyor. وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Yüce Mevlamız bu ayet-i kerimede kendisine kulluktan sonra anne ve babaya iyilikte bulunmayı, onlara ihsanda bulunmayı emrediyor. Ve ayetin devamında Rabbimiz sakın ha onlara of, öf bile deme buyuruyor. Onları azarlama buyuruyor Yüce Mevlamız. Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Mevlamız, Rabbimiz namazla ilgili bile teferruata girmezken evlat için vefat eden annesi ve babasına nasıl dua edeceği hususunda Yüce Mevlamız teferruata giriyor. Ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Anne ve babası için evladın, Ya Rab, ne olur Allah'ım kabirlerinde ve yarın mahşerde anneme ve babama onlar küçükken bize nasıl merhamet etmişse sen de şimdi onlara öylece merhamet et diye Rabbimiz dua talimi yapıyor evlada. Aziz kardeşlerim, anne ve babalarımız bizim başımızın tacı, gönlümüzün muhtacı varlıklarımız. Nasıl evlat bir anne ve baba için imtihan vesilesi ise, bir evlat için de anne ve baba bir imtihan vesilesidir. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bir sahabe geliyor ve soruyor. Ya Resulallah, annem ve babam benim için nedir diye soruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, huma cennetuka ve huma naruka. Onların ikisi senin cennetindir. Aynı zamanda onlar senin cehennemindir buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde anne ve babasını veya her ikisinden birini hali hayatında idrak etmiş olup da cennete giremeyenin burnu sürtülsün, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün diye lanet ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, annelerimiz, babalarımız, onlar bizim için bu dünyada aynı zamanda bir imtihan vesilesidir. Onları sevmek sadece kuru kuruya sevmek yetmez. Onlara saygıda bulunmalı. Onları sevmenin yanında, saymanın yanında onlara hizmet etmelidir. Aziz kardeşlerim, değerli dostlar, Bir gün yaşlı bir amca ileri yaşta hanımını kaybeder ve çocuğunun yanına sığınır tabiri caizse. Çocuğunun da sadece 10 yaşlarında bir oğlu vardır. Adam kendi oğlu, torunu ve geliniyle beraber bir evde kalırlar. 3 ay, 5 ay, belki bir yıl bir zaman bu evde böyle bu yaşlı amca orada kalır. Belli aralıklarla evin gelini beyine der ki artık yeter. Baban ayrı bir yere çıkar. Adam bunu kulak ardı eder her zaman. Bir gün kadın odasında yine eşine sana bir ay müsaade, ya bu evden baban çıkacak veyahut da ben çıkacağım der. Adam çocuğu vardır, eşinden vazgeçemez. Baba başının tacıdır, ondan hiç vazgeçemez. O bir ay içerisinde düşünür, taşınır. Hemen evin bahçesine şöyle bir oda bir göz, lavabosu banyosuyla beraber babasını barındırabileceği bir baraka inşa eder. Bir ayın neticesinde babasını alır, valizlerini hazırlar, çocuğu da onlarla gitmek ister. O da onların peşine takılır. Evin oğlu babasını o barakaya götürür, bırakır. O adam gelininin daha önceden söylemiş olduğu sözleri işitmiştir. Artık o evde kalamayacağını anlamıştır. Mahzun olmuştur. Ama çocuğunun huzuru içinde ses çıkarmaz. Giderler o barakaya. Çocuk babasına der ki babacığım artık seni burada bakacağım. Sabah kahvaltını getiririm. Öğle yemeğini veririm. Akşam veririm. Ya ben seni burada bakarım babacığım der. Babası anlayışla beraber olur evladım der. Onu orada bırakırlar. Valizleriyle beraber onu oraya yerleştirirler. Neticede adamın oğlu çıkar. Adamın oğlu çıkar. 10 yaşında çocuğuyla beraber kendi evlerine doğru giderler. Giderken çocuk der ki babacığım dedemi biz o eve niçin bıraktık? O da der ki evladım deden artık yaşlandı. Onu biz artık orada bakacağız. Deyince çocuk der ki babacığım demek ki ben de seni yaşlandığın zaman orada mı bakacağım babacığım der.
Evet, demek ki ben de seni yaşlandığı zaman orada bakacağım der. Öyle deyince adam yaptığına pişman olur. Hemen geri döner. Eve hemen girer barakaya. Bakar ki babası gözleri yaşlı, onları görünce bir taraftan gözünün yaşlarını silerken bir taraftan da tebessüm eder ve oğluna der ki, evladım, vallahi beni burada bırakmayacağını ve geri döneceğini biliyordum der. Evet kardeşlerim, biz annemize ve babamıza nasıl yaklaşırsak bilelim ki çocuklarımız da yarın yaşlandığımız zaman bize öyle yaklaşacaklardır. Bu dünya sadece bu dünya değil, bu dünyanın bir de ahireti var. Yüce Mevlamız annelerimize ve babalarımıza karşı hizmet ve hürmette kusur etmiş isek bizleri affeylesin. Anne ve babalarımızdan rahmeti Rahman'a kavuşanlara Yüce Mevlamız rahmetiyle muamele eylesin. Onlar küçükken bize nasıl ki merhamette bulunmuş, şefkat ile yaklaşmışsa, Rabbimiz anne ve babalarımızdan ahirete irtihal edenlere kabirlerinde merhamet eylesin, mahşerde merhamet eylesin. Baki hayatta olanlarına, baki hayatta olan anne ve babalara da sağlık, sıhhat, afiyette uzun ömürler ihsan eylesin. Bu dilek ve temennilerle, duayla her birinize Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.